Demet Evgar, Hazal Kaya, Özge Özpirinçci, Tuğba Büyüküstün. O, canlandırdığı her karakteriyle akıllara kazınan, her sahnesinde izleyicisini büyüleyen bir sanatçı. Hayat verdiği her rol, gücü, doğallığı ve etkileyici oyunculuğuyla sinema ve televizyon dünyasında unutulmaz izler bırakıyor. Sahnenin ve ekranın her daim parlayan yıldızı, işte karşınızda 2024 yılının en iyi kadın dizi film oyuncusu Demet Evgar.
Çok tebrik ediyoruz. Sağ olun. Zeki çocuklar sizi.
İşi biliyorlar.
2007'den beri buraya gidip geliyorum. Bazılarınızın doğum tarihi olabilir. <laughs> Gerçekten öyle. Yani şimdi oyunculuk dediğinde böyle meydan sahneyi almaya gönüllü, onaylanmaktan hoşlanan, kendini öne atmaktan hoşlanan, görünür olmaktan korkmayan, görünür olmayı seven ve bunu gönüllü olan insanlar geliyor tabii akla. Evet, mesleğin bir parçası ama inanın bir rolü çalışırken herhalde en önemli şeylerden bir tanesi kendini yok etmek oluyor. Bu mesleği yapmak istiyorsan aslında kendini biraz da yok etmeye gönüllü olman lazım. Kendimi bu kadar yok ederken bu kadar görünür yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Neslihan'a ve ikinci